Herkese merhabalar, Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yarın oyuna eklenecek üç şey var ve üçünün de aynı tarihe gelmesi gerçekten büyük bir şans. Şu anda belki takip edenler biliyordur, Twitter sayfası üzerinden Brawl Stars'ın yapmış olduğu bir tane anket var arkadaşlar ve bu ankette toplam dört tane karakterin iki tanesine aksesuar öncelikli olarak gelecek. Bu videonun içerisinde bu dört karakterin aksesuarlarını da detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bunları da arkadaşlar Supercell'in bana sağladığı test hesabı üzerinden yapacağım. Dolayısıyla oyunun içerisinde o yeni gelecek aksesuarlar falan test hesabında açık durumda. Yani direkt olarak birlikte deneyebileceğiz ve hangisi en iyi birlikte karar verebileceğiz. Yine oyuna eklenecek üçüncü özellik de arkadaşlar çok sevdiğim, benim çok sevdiğim kostümlerden birisi uzay boğası Bull kostümü de yine yarın oyuna eklenecek. Supercell'in test hesabı üzerinden uzay boğası Bull'u da yine oyun içerisinde birlikte deneyeceğiz. Bu videoya sizden on bin like bekliyorum. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bir süredir tam on bin like'ın sınırında kalıyoruz. Böyle dokuz bin like oluyor, dokuz bin beş yüz like oluyor. Bir türlü on bini göremedik. İlk on bin like attığınız videodan bir sonraki gün canlı yayında tam üç tane Brawl Pass çekilişi yapacağım. O yüzden lütfen bir tane like atmayı ve kanala da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Aynı zamanda ekranda gördüğünüz gibi marketteki kod kısmına da Onur yazarak bana destek olabilirsiniz. Şu anda yine Supercell'in test hesabı üzerinde uzay boğası Bull karakterini şöyle sağ sol çeviriyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir kostüm. Yani benim çok hoşuma giden bir kostüm. Şöyle göstereyim abi, ön, arka vesaire. Yani tam bir ya Robocop mu desem bilmiyorum. Şöyle bir deneme mağarasına girelim isterseniz. Deneme mağarasında da bir deneyelim. Gerçekten çok güzel. Yani oyuna eklenen Spike'ın e, Dark Lord Spike kostümünden sonra en güzel bence kostümü bu. Bakın abi ateş sesi çok iyi. Daryl'ın kostümündeki ateş sesi gibi bu arada. Bir de ultisine de bakalım birlikte. Bir dakika, ultisini tam şu ortaya doğru yardıracağım abi. Dur bak. Bir dakika bak şimdi bak. Ha, ultisinde çok bir şey yok ama. Ultisi normal abi. Ve bu arada e, uzay boğası Bull'un fiyatı da yüz kırk dokuz elmas olacak arkadaşlar markette. Onu da söyleyeyim. Yani kostüme gerçekten puan vermek gerekse arkadaşlar kostüme puanım on üzerinden on falan olabilir. Yani hakikaten çok çok hoşuma gitti. İnanılmaz güzel olmuş. Ve arkadaşlar bu kostümü de alırken market kısmına kod bölümüne Onur yazarak bana destek olursanız çok sevinirim. Oradan gelen bir para olduğu zaman arkadaşlar onların tamamını yine Brawl Pass çekilişi olarak bu arada sizlere geri vereceğim. Canlı yayında söylemiştim ama buradan da bir kez daha söylemiş olayım. Aksesuarları hatırlarken arkadaşlar Supercell'in bana sağlamış olduğu test hesabından bunu sizlerle paylaşacağım. Şu anda test hesabı üzerindeyim ve bu hesapta bütün aksesuarlar vesaire her şey açık yani. Ve arkadaşlar şu anda Poco'nun, Gene'in, Rosa'nın ve mister P'nin aksesuarları neymiş? Hatta oyunun içerisinde vesairede de deneriz birlikte ve bu aksesuarlara birlikte bir puan veririz. Şimdi Poco'nun aksesuarı arkadaşlar daha öncekini hatırlıyorsunuz zaten. Akort cihazı diye bir aksesuarı vardı ve yakındaki tüm arkadaşları beş saniye boyunca saniyede dört yüz puan iyileştirir. Zaten Poco'nun Da Capo değil miydi abi? Tabii Da Capo yıldız gücüyle zaten arkadaşlarına ateş ederek onları da heal'layabiliyor. Bir de üstüne akort cihazıyla etrafındakileri heal'layabiliyordu. Şimdi yeni aksesuarı ne? Hemen isterseniz ona bir bakalım. Koruyucu notalar diye yeni bir aksesuar geliyor arkadaşlar. Yani tabii ki eğer bu aksesuar e, anketinin sonucunda çıkarsa hemen cuma günü gelecek. Eğer çıkmazsa yine ilerleyen safhalara kalacak. Yeni aksesuarı şuydu arkadaşlar. Koruyucu notalar geniş bir alandaki dost savaşçıların üzerindeki kötü etkileri kaldırır ve bir saniye boyunca bu tür etkilere karşı koruma sağlar diyor. Yani Poco sadece heal'lamakla kalmıyor arkadaşlar. Mesela bir arkadaşınız stun yedi, yani işte atıyorum işte Frank'ten bir ulti yedi ve dondu. Onu bile ortadan kaldırıyor. Tam bir iyilik meleği haline dönüşüyor. Şimdi isterseniz bu koruyucu notaları oyun içerisinde de bir görelim. Evet arkadaşlar, şu anda ekranda gördüğünüz gibi daha öncesinde Sneak Peek'te paylaşmış olduğum, bakın arkadaşlar şimdi Frank orada Rosa'yı donduracak. Bakın dondurdu. Poco aksesuarına bastı ve oradan kurtardı. Yani o standdan kurtarması, yani donma efektinden kurtarması gerçekten çok güzel. Ama dediğim gibi yani Poco ne kadar oynanıyordur, o yüzden bu aksesuar ne kadar oynanır çok ben bilemedim. Ama hani bu tür bir kurtarma animasyonu çok fazla yok yani. Ben en azından çok fazla hatırlamıyorum. O yüzden ben buna puan olarak beş üzerinden üç puan veriyorum. Ve yani dört puan da verilse kimse hayır demez. Siz de kaç puan verdiğinizi yazın. Bakın şu anda da mesela oradan kurtardım. Şimdi gelelim ikinci karakterimiz olan Gene'in aksesuarına arkadaşlar. Gene'in aksesuarında şu anda biliyorsunuz üfüren lamba diye bir aksesuarı var. Yakındaki tüm düşmanları bir anda geriye doğru itiyorsunuz ve aynı zamanda da Gene kendisini altı yüz puan iyileştiriyor ve üç kere de kullanılıyor. Şu an gerçekten çok fazla kullanılan bir aksesuar. Çünkü mesela işte bir Edgar vesaire üstünüze doğru zıpladığı zaman hemen onu geriye doğru itebiliyorsunuz. Hatta ben bazen şey yapıyorum. Mesela çift hesaplaşma modunda tam gazın kenarında bekliyorum abi. Birisi üstüme atlıyor ya. Hemen gazın diğer tarafına doğru geçip hop gazın içerisine doğru atıyorum. İki tane de ben vuruyorum falan. Yani çok güzel, çok işlevli bir aksesuar bence. Çünkü Gene'in kendini koruması lazım. Şimdi yeni aksesuarına bir bakalım isterseniz. Yeni aksesuarı da İntikamcı Ruhlar diye bir aksesuar. Belki hatırlamışsınızdır yani ama çok bayağı oldu şimdi sneak peek videolarını da hazırlayalı. O yüzden tekrar bir hatırlayalım. Cin geniş bir alandaki görünen tüm düşmanları güdümlü bir füze fırlatır ve füzenin verdiği hasar gittiği uzaklığa göre sekiz yüz puana kadar çıkabilir diyor. Ve üç tane kullanım hakkı var. Şimdi bakın şurada dikkat etmemiz gereken şey ne biliyor musunuz abi? Güdümlü bir füze fırlatır diyor. Güdümlü demek ne demek? Bu güdümlü olayı uçaklarda, özellikle jetlerde falan olur abi. Jet uçağı bir tane roket atar. Güdümlü bir roket attığı zaman o güdümlü roket karşıdaki o düşman e, uçağın ısısı, arkadan böyle hani motorun ısısı çıkıyor ya, o ısıyı takip eder ve uçak nereye giderse gitsin füze de onunla birlikte gider. Oğlum neler anlatıyorum ben ama güdümlü bu gerçekten, yani uçaklardaki füzeden çıkmış bir şeydir güdümlü. Yani mutlaka gider o rakibi vurur Anlamına geliyor. Yani bundan kaçma ihtimali yok anlamına geliyor arkadaşlar. Güdümlü dediği o. Belki vardır tabii ki alternatif, hani istisna, belki kaçılacak birkaç yöntem vardır. Tam mesela duvarın köşesinden falan. Onu gene bir geldiği zaman deneriz ama güdümlü. Yani her halükarda vuruyor. E, zaten biliyorsunuz Cin'in bir tane de yıldız gücü şu var ya abi. Ruh tokadı. Süper özelliği dolduğunda saldırısı artı üç yüz hasar veriyor. Üstüne bir de bu aksesuarı alırsan yani Cin'i full bir saldırı makinesi olarak kullanabilme hakkı getirmiş. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi Cin'in bu aksesuarının oyun içerisindeki görüntülerine bir bakalım. Şu anda Cin'in aksesuarına bakacağız arkadaşlar. Cin'in aksesuarı bakın şimdi mesela ilk aksesuarı kullandı. Hepsine altı yüz yirmi vurdu. Daha doğrusu sağdakilere, soldakilere altı yüz elli vurdu. Biraz daha fazla vurdu. Bunun sebebi o daha uzak ya. Daha uzaktakine daha çok vuruyor. Toplamda en uzakta olan rakibe sekiz yüze kadar hasar verebiliyor arkadaşlar. Yani tamamen bir hasar makinesine dönüştürülebiliyor Cin. Ee, buna da yine benim puanım beş üzerinden üç arkadaşlar. Şu anda da ikinci aksesuarda birçok rakibe hasar verdiğini burada görebiliyoruz. Şimdi gelelim Rosa'ya arkadaşlar. Dediğim gibi Rosa daha önceki anketinde kaybeden karakterlerinden bir tanesi ama benim beğendiğim aksesuarlarından birisiydi. Şimdi tekrar bir hatırlayalım. Bildiğimiz gibi normalde yere bir çalı bırakıyor arkadaşlar Rosa ve Rosa'yı saklıyor. Bu birinci aksesuarı, büyüme ışığı denen aksesuarın yaptığı iş bu. Yeni aksesuarı ise arkadaşlar Haşin Çalılar isminde ve çalıların içinde saklanan tüm düşmanlara yüz hasar veriyor. Bir sefere mahsus bir hasar veriyor. Yani onları bir ortaya çıkartıyor tamamen. O anlama geliyor bu. Hasarından ziyade nerede olduğunu görüyorsun bütün hepsinin. Ve üç saniye boyunca hepsini yavaşlatıyor arkadaşlar. Yani üç saniye boyunca sizden kaçamıyor. Zaten o ilk başta hani Rosa yeni Sprout mu oluyor dediği de o yani. Rosa'yı tamamen bu çalıların kralı haline getiren bir şey olmuş. Tabi buradaki oylama da arkadaşlar biraz daha karakterlerin ne kadar fazla oynandığıyla ya da ne kadar çok sevildiğiyle ilgili de bir oylama olacak. Ama benim şahsen hani şu ana kadarki işlevsellik anlamında baktığımız zaman Jin'in aksesuarı da çok iyi. Ona da bir şey demiyorum. Yani Poco'nunki de çok iyi. Hepsi çok iyi. Ama benim e, şahsen fikrim en iyi aksesuar, yani en çok bir karaktere herhangi bir e, işlevsellik katacak olan aksesuar bu abi. Çünkü Rosa ile mesela şimdi ilk aksesuar var diyelim ki. Abi ilk aksesuarda yere çalı koyuyorsun. Şimdi çok çalılı bir haritada bu hiçbir işe yaramıyor ki yani. Hiçbir işe yaramadığı yerler oluyor. Ama bunu alırsan özellikle çok çalının olduğu yerde bunu alıp Rosa ile işi bitirebilirsin. O yüzden benim buna puanım biraz daha yüksek olabilir. Şimdi bir Rosa'nın oyun içi görüntülerini izleyelim. Ondan sonra puanımızı verelim. Evet arkadaşlar, şu anda aksesuarına bastı Rosa. Gördüğünüz gibi rakipler inanılmaz yavaşlıyor. Yani böyle az bir yavaşlama değil ha. Baya baya yavaşlıyor.
Ve yüz hasar veriyor. Hani yüz hasar çok az diyebilirsiniz. Oradaki hasarın amacı zaten hasar vermek değil bence. Hani adamların nerede olduğunu tespit etmek için çok az bir hasar veriyor. Adamların ortaya çıkmasını sağlıyor ve ondan sonra da zaten yavaşladığı için üstüne gidip alabiliyorsunuz. Hele bir de ulti falan varsa yani üçünü birden alabilirsiniz arkadaşlar. Yani gerçekten bence en işlevsel aksesuar bu. Ya bu arada bunların hepsi gelecek. Hani e, ankette çıkmasa da sonuçta gelecek. Sadece ankette ilk çıkanlar önce geliyor. En çok beğendiğim aksesuar şimdiye kadar Rose oldu diyebilirim. O yüzden benim buna puanım beş üzerinden dört. Şimdi de gelelim son aksesuarımıza arkadaşlar. Son aksesuarımızda mister P'ye yeni gelmesi planlanan aksesuar ve şu anda gördüğünüz gibi ilk aksesuarımız resepsiyon zili diye bir aksesuardı ve yardımcısının hasarını yüz elli, sağlığını da bin puan arttırıyor ve o yardımcıyı, yani o taretinden çıkan e, küçük kuşlar var ya, o kuşları bayağı bir güçlendiriyor ve bu gerçekten oyunun içerisinde bazı yerlerde oyunun kaderini değiştiriyor. Benim çok beğendiğim aksesuarlardan birisi şahsen. Şimdi yeni gelen aksesuarı neymiş abi? Ekstra yardımcı diye bir aksesuar. Bir sonraki saldırıda saldırının başladığı yerde ekstra bir yardımcı çıkar diyor. Yani aksesuara basıyoruz abi ve ekstra bir yardımcı çıkıyor. Bunu isterseniz hatta deneme mağarasında kendimiz deneyelim. Şu anda dediğim gibi arkadaşlar test hesabı üzerindeyim. Yani direkt olarak kendim e, deneyebiliyorum. O yüzden de deneyerek göstermek istedim. Şimdi mister P'nin normalde aksesuarı dediğimiz gibi o taretinden çıkan ufak kuşları güçlendiriyordu. Şimdi ise aksesuara bastığımız zaman direkt olarak bir kuş çıkacak. Yani hiç taret falan olmadan kuş çıkacak. Şöyle bir basalım. Evet. Bir sonraki saldırının olduğu zaman diyordu değil mi? Aynen. Saldırıyı yaptık ve oradan bir tane kuş çıktı. Yani rakibin üstüne kuş atmak istedim mesela. Atıyorsun abi aksesuarı. Hop adamın üstüne doğru atıyorsun. Dengesini şaşırtıyorsun. Gerçekten e, değişik bir aksesuar. Yani mister P için bence çok gerekli mi? Ben yani çok gerekli olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Benim buna da puanım üç. Yani ben e, şeyi çok daha fazla beğendim. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Şu aksesuarı da bir kullanalım bu arada. Şöyle şuraya doğru atalım. Benim en çok beğendiğim aksesuar Rosa'nınki oldu arkadaşlar. Bilmiyorum siz de aynı fikirde misiniz? Ama Rosa mı çıkacak yoksa başka bir şey mi çıkacak? Tabii ki hiçbir fikrim yok. Ben de daha önce bu arada oylamayı falan yapmadım arkadaşlar. Ama en iyi aksesuarlar e, bence Jin ve Rosa arkadaşlar. Yani Jin ve Rosa'nın aksesuarlarının ben önce gelmesini isterim. Bakalım. Şimdi isterseniz bir dur şu son aksesuarı da kullanalım. Oğlum kuşlar bir susun lan. <laughs> Abi kuşlar da var ya, harbi kafa şişirdi lan. Tamam tamam kardeşlerim, tamam, süpersiniz, aslansınız, kaplansınız, yersiniz bütün hepsini, tamamdır. Şimdi isterseniz oylamaya geçelim ve kendi oyumuzu kullanalım. Bakalım bizim söylediğimiz gibi Rosa ve Jin önde mi? Arkadaşlar ben oyumu Rosa'dan yana kullandım ve şu anda yüzde yirmi altı nokta altı oyla Rosa üçüncü sırada, birinci Poco, Poco yüzde yirmi sekiz nokta dört oy almış ve mister P de yüzde yirmi yedi oy almış arkadaşlar. Gerçekten çok ama çok enteresan. Bu genellikle şöyle oluyor. Herhangi bir YouTuber Kendi videosunda mesela şey diyor işte git mister P'ye oy ver diyor ve bir anda mister P'ye oy yağabiliyor. Onun gibi bir şey. Yani mister P'nin aksesuarıyla Rosa'nın aksesuarını kıyasladığımız zaman sizce hangisi daha iyi? Tamamen size bırakıyorum ama şu anda e, mister P Rosa'nın önünde. Siz de arkadaşlar Twitter sayfasından eğer Rosa'yı özellikle beğendiyseniz Rosa'ya biraz destek verebilirsiniz. Çünkü arada çok az bir fark var. Yani bir tanesi yirmi altı nokta altı, mister P yüzde yirmi yedi. Arada sadece sıfır nokta dört bir fark var. Sizin oylarınızda Rosa ön plana çıkabilir ve mister P'nin yerine ikinci aksesuar olarak Rosa'nın aksesuarı gelebilir. Çünkü birinci ve ikincinin aksesuarı yarın yani cuma günü oyuna eklenecek. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Ben bu videoyu ikinci kez sanırım çektim ama gerçekten yani ilk ankete baktığım zaman hani hangi karakterin aksesuarı neydi hatırlayamadığım için kendim zaten bakma ihtiyacı duyuyorum. Muhtemelen siz de hatırlamıyorsunuzdur ve sizin de bakmaya ihtiyacınız oluyordur diye sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım faydalı oluyordur ve umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bu serinin devamı için mutlaka videoya like atmayı unutmayın. Dediğim gibi videoya bir on bin like gelirse bir sonraki günün canlı yayınında üç tane Brawl Pass çekilişi yapacağım. O yüzden mutlaka like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Markette de kod kısmına Onur yazarak bana destek olursanız çok ama çok sevinirim. O kod Onur'dan gelecek bir tutar olursa onun da tamamını gene Brawl Pass çekilişiyle sizlere vereceğim. Bu arada canlı yayında söylemiştim ama buradan da bir kere daha duyurmuş olayım dostlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.